Hemen o illerden bir tanesine gidelim. Sakarya'da çıkan orman yangını rüzgarın da etkisiyle Bilecik'e kadar ilerledi demiştik. Oradaki aslında alanın ne kadar geniş olduğunu da bu şekilde tahayyül edebiliriz demiştik. TV100 muhabiri Yunus Emre Demirkaya da yine Sayın Bakan'ın da açıklama yaptığı noktada Bilecik'te bizi bekliyor. Biz de hemen dönelim kendisine. Yunus Emre merhaba, sana kolaylıklar dileyelim. Çok zor bir görev yürütüyorsun şu anda ve son durumu da dinlemek için hemen sözü merkezden sana bırakalım.
Evet harika, teşekkür ederim. Senin de ifade ettiğin gibi Türkiye'nin ciğerleri yandı. Ne yazık ki biz de o noktalardan bir tanesindeyiz. Bilecik'teyiz. Aslında Sakarya Taraklı'da başlayan bir yangın rüzgarın da etkisiyle 35 kilometre karelik bir alana yayıldı. Ardından da Bilecik'te Gölpazarı'nda bulunan bu Köprücük köyüne kadar geldi ve ne yazık ki köyü yakarak küle çevirdi. Şimdi kameraman arkadaşım Mustafa Taş'la beraber aslında hem köyün son durumunu sizlere gezerek göstermek istiyoruz ki yangının boyutu da bir nebze olsun anlaşılabilsin. Bakın, engebeli arazilerden bahsetmiştiniz. Burası yaklaşık şehir merkezine 15-20 kilometre içeride kalan bir köy noktası. Yani büyük bir vadinin, ormanlık alanın içerisindeyiz şu anda. Buraya arabayla yaklaşık yarım saat 45 dakika gibi bir süreyle geldik ve arazi de oldukça engebeliydi. Şu an Mustafa Taş'ın sizler için görüntülediği nokta Köprücük köyünün camisi. Burada ne yazık ki üzülerek ifade ediyoruz, 2 gün öncesine kadar insanlar yaşıyorlardı. Ancak Taraklı'da başlayan yangının Bilecik'e kadar sıçramasıyla birlikte yayının başında da ifade ettim, 35 kilometre karelik bir alan, çok büyük bir alan yangın bu köye kadar geldi ve yaklaşık 10 yerleşim yeri küle döndü. Harika. Mustafa şu an caminin iç kısmını gösteriyor size. Çevredeki betonlardan geriye hiçbir şey kalmamış aslında. Sadece birkaç sütun var. Onların da üzerleri tamamen alevlerin etkisiyle isle kaplanmış durumda ve yangına müdahale eden ekiplerin de tabii etkisiyle söndürme çalışmaları için burası moloz yığınına dönmüş durumda. Türkiye'nin ciğerleri yanıyor diyoruz. Birçok noktada orman yangını vardı. Bizim yayınımızdan hemen önce de Tarım ve Orman Bakanı yine İbrahim Yumaklı açıklamalar yaptı. Antep'te başladı, Maraş'a geçti. Ardından Manisa derken en son Bolu ve Sakarya'da orman yangınlarından bahsetmiştik. Türkiye'nin dört bir yanı aslında bu baktığınız zaman ve en sonunda bulunduğumuz nokta Bilecik'e kadar sıçradı alevler ve büyük bir alana yayıldılar. Mustafa Taş'tan rica edeyim dikkat ederek, çünkü yerlerde de çok sayıda çivi ve moloz parçaları var. Ufak ufak köyün içerisinde aşağı doğru inmeye devam edelim. İlk başta size köyün camisini gösterdik. Buraya ardından da aşağıda zaten yerleşim yerleri başlıyor.
En az 10 hanenin burada küle döndüğünü ifade edelim ve insanlar burayı tahliye etmek durumunda kaldılar. Tabii en büyük teselli can kaybının olmaması. Şükür diyelim, herhangi bir yaralanan ya da ölen olmadı. Ancak insanların yerleşim yerleri, ahırları küle dönmüş durumda ve birçoğunun da hayvanları da telef oldu. Şu an için için yanmaya devam eden noktalar var. Bakın Mustafa Taş göstersin sizin için. Burası da bir yapıydı. Belki bir yerleşim yeri, belki de ahır olarak kullanılıyordu. Baktığımız zaman taş duvardan örme bir nokta. Yangın burada köyde ne yazık ki etrafı kül ettikten sonra kontrol altına alındı. Ancak hala böyle için için yanmaya devam eden noktalar var. Buraya da zaman zaman AFAD ekiplerinin, itfaiye ekiplerinin, Orman Genel Müdürlüğü'nün söndürme çalışmaları, soğutma çalışmaları devam ediyor. Tabii elektrik hatları da yerle bir olmuş durumda. Kameraman arkadaşımdan rica edeyim, bakın yerlerde böyle elektrik hatları var. Çünkü direklerin hepsi devrildi yangının etkisiyle. Zaten daha büyük bir olayın yaşanmaması için direkt elektrik hatlarını kestiler. Yani bu kabloların içerisinden akım geçmiyor. Ancak büyük bir facianın da eşiğinden dönüldü. Yani burada bir elektrik kaçağıyla birlikte yangına takviye olsaydı Allah korusun burada can kaybı da yaşanabilirdi. Köyün aşağı noktalarına doğru inmeye devam edelim. Kameraman arkadaşımla birlikte sağlı sollu size gösteriyor aslında. Bakın burada çok sayıda yerleşim yeri vardı. Köprücek halkı burada yaşıyorlardı. Köyün bir camisi var. Onun dışında insanların barınabilecekleri evleri ve küçükbaş, büyükbaş hayvanları içinde ahırları mevcuttu burada. Ne yazık ki bu büyük yangınlarda artık her yaz yaşanıyor, üzülerek ifade ediyoruz. Böyle en çok etkilenen yerler köyler oluyorlar. Çünkü şehir merkezine uzaklıktalar ve buraya inmek için dar patikalardan geçmeniz gerekiyor. Yani buraya ulaşım oldukça güç. Yaz aylarında biraz daha rahat ancak kış aylarında çok güç. O yüzden böyle noktalarda çıkan yangınlarda ekiplerin müdahalesi de zorlaşıyor. Çünkü arazözlerle buralara girmek oldukça zorlaşıyor. O yüzden de helikopter ve uçaklar kullanılıyor. Tarım ve Orman Bakanlığı da açıklamıştı. Bir uçak, 16 helikopter Bilecik'teki yangına müdahale etti. 2 günü aşkın süredir ve halen de lokal bölgelerde çalışmalar devam ediyor. Şöyle aşağı ineyim. Mustafa Taş'tan rica edeyim. Bakın yine talan olmuş bir yapının ortasındayız. Buradaki alevlerden de yüzüme sıcaklar vurmaya devam ediyor. Yangın kontrol altına alındı diyoruz ancak böyle ufak lokal yerlerde aslında görmeye alıştığımız manzaralar ne yazık ki yangından sonra soğutma çalışmalarının ardından ufak tefek duman ve alevler çıkmaya devam ediyor. Ancak ne yazık ki bu köyde artık yanacak bir yer kalmamış. Yani etrafa baktığımız zaman tamamen savaştan çıkmış bir yeri andırıyor. Öyle bir manzara var. Çünkü buradaki yerleşim yerlerinin hepsi yıkılmış ve harabeye dönmüş. Mustafa Taş'ta ilerleyelim. Şu noktayı da gösterelim sizlere.
Dediğimiz gibi burası çevresi ormanlarla, ağaçlarla çevrili bir lokasyonda bulunan Köprücük köyü. İki isimle geçiyor aslında, onu da ifade edelim. Yerel halkı Köprücek diyor. Ancak dışarıdan gelenler Köprücük köyü diyor. O yüzden yeri bulmakta da zorlananlar varsa iki isimle de anıldığını ifade edelim. Tabi buradaki insanlar tahliye edildiler. Nereye tahliye edildiler? Bilecik merkeze ve yine bakanlık yetkililerinin buldukları kamu binalarına tahliye edildiler. Küçük bir köy baktığınız zaman yaklaşık 10 hane var demiştik. İnsanların yaşam alanıydı ancak küle döndü. Şu an ilerlemekte de güçlük çekiyoruz çünkü yerlerde çok sayıda taş ve molozlar var. Yıkıntılar olduğu için. Yani bir yandan diyoruz savaştan çıkmış bir yeri, bir yandan da aslında deprem olmuş gibi bir hissiyat da var. Çünkü bir tarafta yanan ağaçlar, diğer tarafta da yerle bir olmuş evleri görüyorsunuz. Bakın hemen arkada ormanlık alanı gösteriyor Mustafa Taş sizler için. Şu noktaya fokuslanmasını rica edeceğim. Yine ağaçların arasından ufak sızıntılar şeklinde dumanlar çıkıyor bakın. Hemen karşı noktada. İşte Bilecik'te yer yer bu manzaraları görmek mümkün. Çünkü alan o kadar büyük ki 35 kilometre karelik bir alandan bahsediyoruz. Uçaklarla, helikopterlerle, binlerce personelle burada ekipler geceli gündüzlü çalışmalarını sürdürüyorlar. Ancak en büyük düşmanları rüzgar. Çünkü bu yangınların yayılmasının en büyük sebeplerinden bir tanesi aşırı sert rüzgar. Bir kıvılcımı alıp başka bir noktaya taşıyor ve yangının artmasına sebep oluyor. Yine kozalaklar da, çam kozalakları biliyorsunuz ısındığında patlar. Çam kozalakları da patlama suretiyle yangının etrafa yayılmasına sebep olabiliyor. Şu an bir noktayı daha gösteriyoruz sizler için. Şu soldakiler gösterelim Mustafa Taş. Muhtemelen saman yığınlarıydı. Burası bir ahır olabilir ve şu an simsiyah zifte kömüre bulandığını sizler için ekranlara getiriyoruz. Yine yerde çok fazla sayıda moloz parçaları ve çiviler de var. Ne yazık ki Köprücek köyü yangından sonra yerle bir olmuş halde. Kameraman arkadaşım Mustafa Taş'la birlikte bizim bölgedeki haber nöbetimiz devam ediyor. Bütün köyleri, ilçe merkezlerini ziyaret etmeyi sürdürüyoruz. Ancak uğradığımız ilk duraklardan bir tanesi burasıydı ve ne yazık ki burada da böyle bir acı manzarayı ekranlara taşıdık.